Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Şimdi İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok güzel bir duası var. Bu mübarek cuma gecesi hürmetine inşallah bu duayı okuyacağız. Sizler de amin deyin, duamıza amin diyelim ve daha fazla kardeşimize ulaşsın. Duaya geçmeden önce videoyu hemen beğenelim. Yorum kısmına bir amin yazalım ve kanalımıza da abone değilsek hemen abone olalım inşallah. Çok özel dua. Bu duayı inşallah kaçırmayalım. Birçok kardeşimiz inşallah izler, dinler. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Çünkü bu gece cuma gecesi ve cuma gecesinde böyle bir dua herkese nasip olmaz gerçekten. O yüzden yayına katılan bütün dostlardan ricam hemen şöyle arkadaşlar beğen butonuna basalım. Yukarıda e, like işareti var. Hemen oraya basalım. Şu an iki yüz kişiyi geçtik. Bütün kardeşlerimiz bunu yaparsa daha fazla kardeşimize de ulaşırız. Onlar da katılırlar duamıza. Daha kalabalık aminler yankılanır inşallah. Rabbim duamızı şimdiden kabul buyursun diyelim. Evet, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cuma gecemiz hepimiz için mübarek olsun. Hepimize büyük hayırlar getirsin, büyük bereketler getirsin. Yayını beğenmeyen kardeşlerimiz de hemen beğensinler bir zahmet. Evet, İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın güzel akıbet istemiyle etmiş olduğu muhteşem bir dua var. Hemen bu duaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ey anılması ananlar için büyük bir şeref olan, ey şükrü şükredenler için zafer olan ve ey itaati itaat edenler için kurtuluş olan Yüce Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve kalplerimizi seni anmakla diğer bütün anmalardan, dillerimizi sana şükretmekle diğer bütün şükürlerden ve uzuvlarımızı sana itaat etmekle diğer bütün itaatlerden alıkoy. Şayet bizim için işten arta kalan boş bir zaman mukadder ettiysen onu selamet boş zamanı kıl. Ondan bir günah veya bir yorgunlukla ayrılmayalım. Böylece kötülükleri yazan melekler kötülüklerimizin anılmadığı tertemiz bir sayfayla ve iyilikleri yazan melekler de yazdıkları iyiliklerimizle bizden hoşnut olarak geri dönsünler.
Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve hayatımızın günleri bittiği, ömrümüzün süresi sona erdiği ve kabul etmekten başka çaremiz olmayan kaçınılmaz davetin ölüm gelip çattığı zaman amellerimizi yazan meleklerin bizden kaydettikleri son ameli kabul olmuş bir tövbe kıl ki artık işlediğimiz bir günah veya isyandan dolayı bizi hesaba çekmeyesin. Rabbim, kullarını hesaba çektiğin gün tanıkların yani melekler, peygamberler ve imamlar gözleri önünde günahlarımızı örttüğün perdeyi açarak bizi rezil etme Allah'ım. Hiç kuşkusuz ki sen sana yalvarana pek merhametlisin, seni çağıranı cevapsız bırakmazsın Allah'ım. Allah'ım, üç haslet senden bir şey istememe engel oluyor. Bir haslet de senden bir şey istemeye itiyor beni. Rabbim, yerine getirmediğim, getirmekte ağır davrandığım emirlerine, tereddüt etmeden işlediğim yasaklarına ve şükrünü eda etmekte kusur ettiğim nimetlerine bakınca senden bir şey istemeye utanıyorum. Sana yönelenlere, hüsnü zanla dergahına gelenlere olan lütuf ve fazlını görünce de senden istekte bulunmaya cesaretleniyorum. Çünkü senin bütün ihsanların lütuf, bütün nimetlerin karşılıksız bağıştır. Ey mabudum, şimdi ben zilletle boyun eğmiş bir halde izzet kapının önünde durmuş, çoluk çocuğu çok, fakru zaruret içindeki biri gibi utanarak senden lütuf ve merhametini dileniyorum ve itiraf ediyorum ki bana ihsanda bulunduğun zaman sana karşı gelmemeye gayret etmekten başka bir şey yapmış değilim ve hiçbir zaman da senin lütuf ve fazlından mahrum kalmamışım. Şimdi ey Rabbim, katında kötü şeyler kazandığımı ikrar etmek bana bir yarar sağlar mı? Çirkin işler yaptığımı itiraf etmek beni senden, senin azabından kurtarır mı? Yoksa bulunduğum durum itibariyle gazabını mı hak ettim? Yoksa seni çağırırken gazabınla mı cevap vereceksin? Seni tenzih ediyorum Allah'ım. Tövbe kapısını yüzüme açık bıraktıktan sonra senden ümit kesmem. Aksine günahları büyük, bahtı dönmüş, amel zamanının bittiğini, ömrünün sona erdiğini görüp senden kurtulamayacağını, senden kaçamayacağını anlayınca tertemiz bir kalple sana dönüp ihlasla tövbe eden, sonra da karşında eğilip bükülerek, başını aşağı salarak, korkudan dizleri titreyerek, gözyaşları suratını ıslatmış bir halde kısık bir sesle seni çağıran, sana yalvaran, kendine zulmetmiş, Rabbinin saygınlığını küçümsemiş hakir bir kul gibi, ey merhametlilerin en merhametlisi, ey merhamet arayanların yöneldiği en merhametli zat, ey mağfiret dileyenlerin etrafında dolaştığı en şefkatli zat-ı kibriya, ey affı cezalandırmasından çok olan, ey rızası gazabından bol olan, ey güzel affıyla yaratıklarının övgüsünü kazanan, ey kullarını tövbelerinin kabul olacağına alıştıran, ey kötülerin tövbeyle ıslah olmalarını sağlayan, ey kullarının az amellerine razı olan, ey onların az amellerine çok çok mükafat veren, ey dualarına icabet etmeyi onlar için tazmin eden ve ey lütfuyla onlara en iyi ödülü vereceğini vaat eden Yüce Allah'ım diyerek seni çağırırım, sana yalvarırım. Çünkü ben sana isyan edip de bağışladığın en isyankar, mazeret gösterip de mazur gördüğün en kötü ve tövbe edip de tövbesini kabul ettiğin en zalim kişi değilim. Buradan sana yönelerek kaçırdığı fırsatlara pişman olan, devşirdiği günahlardan korkan, yaptıklarından utanç duyan, senin indinde büyük günahı affetmenin büyük bir şey olmadığını, bunun sana göre kolay bir iş olduğunu, hadsiz hesapsız suçlara göz yumabileceğini bilen ve sana en sevimli kulun sana karşı büyüklük taslamayı terk eden, günahlardan sakınan ve sürekli bağışlanma talebinde bulunan kul olduğunun bilincinde olan biri olarak sana söylüyorum. Ve bu bilinçle sana yönelip sana tövbe ediyorum. Ey Rabbim, büyüklük taslamaktan, günahlara devam etmekten sana sığınıyorum. Kusur ettiğim hususlarda senden bağışlanmamı istiyorum. Aciz olduğum, güç yetiremediğim konularda senden yardım diliyorum. İlahi ya Rabbi, şu an yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin aminlerine Hayırla icabet et Allah'ım. Ya Rabbi, kimin ne isteği varsa, ne sıkıntısı varsa sen bütün arkadaşlarımın, bütün kardeşlerimin bütün ihtiyaçlarını gider Allah'ım. Şu an bu yayında olup da duamıza amin amin diyerek yakaran bütün dostlarımızın ahirete irtihal etmiş bütün geçmişlerine rahmet eyle. Kabir azapları var ise bir an önce kabir azapları sona ersin Allah'ım. Kabir azapları dursun ve feraha çıksınlar, feraha kavuşsunlar, aydınlığa geçsinler Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh muhteşem dualarla bizlere lütuflarda bulunmuş böyle. Bizler de elimizden geldiğince sizlere okumaya çalışıyoruz inşallah. Rabbim kabul buyursun. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Özellikle şu an yayında olan bütün kardeşlerim bir like atarsa, videoyu beğenirse daha fazla kardeşimize de ulaşır bu mübarek cuma gecesi. Onlar da amin derler. Onlar da inşallah istifade etmiş olurlar. Yorum kısmına bol bol amin yazalım inşallah. Şimdi bazı arkadaşlarımız e, YouTube'dan bildirim gelmiyor diyenler oluyor. Onun için Instagram'ı e, mutlaka takip edin arkadaşlar. Hikayede, Instagram hikayelerinde bu yaptığım canlı yayınların linklerini paylaşıyorum sürekli. Hakeza videoların linklerini de paylaşıyorum. O yüzden Instagram'ı mutlaka takip edin. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. O şekilde bulamazsanız eğer yorum kısmına sabitlediğim yoruma bakın. Orada Facebook ve Instagram hesabımın linkleri mevcuttur. Oraya tıklayın, zaten direkt sizi Instagram'a yönlendirecek ya da Facebook'a tıklarsanız Facebook'a yönlendirecektir. Hepinizi beklerim inşallah. Gecemiz mübarek olsun. Gecemiz nur olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.